Buyurun.
Müdür bey, öğrenciler hazır. Sizi bekliyorlar.
Geliyorum Süleyman Bey.
Günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar, bu ilk değil. Daha önceleri de birçok yarışmalara katıldınız ve başardınız. Sizlerle gurur duyuyorum. İnanıyorum ki bu yarışmadan da başarılarla döneceksiniz. Sizlere baktıkça kendimi görüyorum. Kendi çocukluğumu. Gökyüzünde kanat çırpan, kuşların arkasından çaresizce bakan, kanadı kırık bir serçeydim ben. Fırtınalı açık denizlere yelken açan, dev yelkenlilerin arkasından, yelkenleri yanık yırtık, direkleri kırık bir takaydım ben. Ödemiş'in tozlu sokaklarında kaldırımlara itilmiş bir kedi yavrusuydum ben. Arkadaşlar, her şey bu topaçla başladı. Bu topaçla değişti bir şeyler hayatımda.
Ulan hergele! Sen ne işe yararsın be? Sen hangi işte becerdin ki bunu becerirsin? Defol karşımdan! Bir bok olmaz hanım bundan. Bir bok olmaz.
1, 2, 3. Hadi bakalım hazır olun. Şimdi herkes ipini dolasın. Tamam ama acele yapmayın.
Tamam mı? Ben 1, 2, 3 diyeceğim. 3 dediğimde herkes topu döndürecek.
Elle elleşmek yok ama. En son kimin topacı durursa o birinci.
1, 2, 3. Hadi oğlum göreyim seni. Hadi oğlum. Sakın durma.
He, bunu bak güzel, bunu bak. Mustafa Ali gibi yılık yılık dönmeye başladı. Birazdan yıkılır. <laughs>
Gözüne seveyim be. Şampiyon be. Hey.
Macuncu Ali dayınız geldi şurada macuncu. Haydi macun. Macuncu geldi macuncu. Macun. Sakız gibi macun. Macuncu geldi. Haydi macuncu. Macuncu Ali dayınız geldi şurada hadi bakayım. Macuncu. Sakız gibi macun. Haydi çocuklar, macuncu dayınız geldi, Ali dayınız geldi macuncu.
İbrahim sende para var mı?
Var emme ben alacağım.
Ulan Mustafa Ali, kahpecik, senin para yok mu? Baban yine mi para vermedi yoksa?
Mustafa Ali bu tabi seni satan mı? Hem bak çok güzel dönüyor. Az önce şampiyon oldu. Seni bir defa yalatırım macundan.
Tamam ama bende 10 kuruş var.
Olur ver parayı.
Ulan Mustafa Ali, sen tek kolla nasıl edeceksin? Edemezsin ki.
Hani sen bir yalatçıydın ya.
Hadi yala ama bir defa.
Ali dayı, azıcık beni koyuver.
Al bakayım.
Yapacağım ulan. Sen bu zarba inadını yapacağım. İnadım inat. Adım Kemalat. Başaracağım. Başarmak zorundayım. Yaptım baba. Yaptım baba. Yaptım. Yaptım. Yapamazsın demiştin. Bir bok olmaz demiştin. Yaptım. Yaptım baba.
Daha önceleri de başardınız. Bu yarışmaya da kazanabilirsiniz. Başarmak için tek şeye ihtiyacımız var. Kendinizi ve başaracağınıza inanmak. Bu da sizde var. Var mı? Var! Kazanacak mıyız?
Ben gördüm. O kanadı kırık serçeler gökyüzünde kanat çırpan sürülere karışmak için tek kanatlarıyla uçmaya çalışıyorlardı. Ben gözlerimle gördüm. O yelkenleri yanık yırtık, direkleri kırık takalar, açık denizlere yelken açan yelkenlilerin arkasından yetişmek için dalgalarla boğuşuyorlardı. Masal değil, ben gördüm diyorum size. Ben gördüm. O tüyleri toz toprak içindeki kedi yavruları kaldırımlarda sürünüyorlardı kanter içinde. Bulvarlarda dört nala koşabilmek için.